Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yaptıklarından anında pişman olan insanların videolarına bakacağız. O zaman size yaptığınızdan hiçbir şekilde pişman olmayacağınız bir şey söyleyeyim, kanalıma abone olun.
Yeah.
Tepki kanalıma hem de oyun kanalıma abone olan hiç kimse pişman olmuyor. Aha da %100 garanti veriyorum. Nasıl verdiğime dair hiçbir fikrim yok, veriyorum işte. Beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Nasıl bir pişmanlık söz konusu? Abi suyla ıslattın. Çok iyi yaptın ya.
NANI?
Çok iyi oldu sana. Şu surata bakar mısın? Aha abi geldi, inanamıyorum. Kapıyı kırması ne? Nasıl bir güçle açtıysa kapıyı kırdı adam. Küçükken arkadaşlarımla birlikte yukarıdan insanların kafalarına tükürürdük ama bizi kimse yakalamıyordu. Ne kadar da yanlış bir davranış. Sonra büyüyünce fark ettik. Bizim pişman olmamız biraz geç oldu ama siz siz olun, insanların kafasına tükürmeyin arkadaşlar. Bunları yapmayın. Yoksa gerçekten az önceki gördüğümüz durumla karşılaşabiliriz. Şu an bir çöldeyiz ve... Oha abi ne yaptın öyle? Ay resmen bir toz yağmuruydu ya o. Neden böyle bir şey yaptın? Bu kişi eşittir yağmurda hızlı bir şekilde araba süren sürücüler. Uçakta yapılan bir şey. Gerçekten çok iyi. Of. Keşke suratına gelse o su ya. Ha, neden böyle bir şey yapasın ki? Hoşuna mı gidiyor şunu izlemek? O kağıtlar yüzünden kaç tane ağacın kesildiğinin farkında mısın sen? Ha? Oh canıma değsin. Oh etme bulma dünyası. Oh. Gerçekten yaptığından pişman oldun değil mi? Kilitli kaldın. Tebrikler. Abi eline taş aldı diye yavaş yavaş geçiyor. İnanamıyorum. Bence gerçekten bizim de yapmamız gereken hareket tam olarak bu. Elimize bir taş alıyoruz. Hadi gel. Hadi bir beni ıslat bakayım. Hadi. Çöpünü mü atmış bu? Geçen arabadayız, bir yere gidiyoruz. Önümüzdeki araba arkaya bebek bezini attı.
NANI?
Bebek bezi. Bakın senin bebeğinin kakalı bezini bizim arabamızın üzerine atıyor. Bizim arabamız olayını geçin. O çöpün yeri gerçekten yol mu? Keşke durabileceğim bir yol olsaydı, o bebek bezini alıp o adamın kafasına, gözüne, her yerine sürseydi. Ah bak. Oh ne güzel çöplerini. Bak ne güzel arabanın içinde tutabiliyorsun değil mi? Süper. Bir de ceza yaz abi. Lütfen. Hadi ya. Aa, yaya geçidinin orada durmuş bu kırmızı arabalı kişi. Abi de onun önünde mi duruyor şu an? Yalnız bayağı ilerliyor ve o kırmızılı araba gidemiyor abi önünde durduğu için. Evet. İnanamıyorum. Kesinlikle bu kırmızı arabalı kişi yaptığından pişman olmuştur ya. Ay çok rezil bir durum. Göremiyor musun gerçekten yolu? Anlayamıyorum. Aha bu da duruyor. <laughs> Çok iyi sıradaki. <laughs> Abi mahallenin delisi mi yoksa adalet bekçisi mi bilmiyorum ama gerçekten bu abi gibi insanlara ihtiyacımız var. <laughs> Aa, zavallı diyecektim. Ama kedinizi korkutmayın. Şuna bakın, ne yapacağı belli olmuyor. Hiç kimse kedisini korkutmasın bence. Bro, you had one job. Evet bro, evet. Yapma bro. <laughs> <laughs> Neyi beceremeyecek? Çok merak ettim. Hayır ya. İnanamıyorum sana şu an. Çöpü evet. <laughs> Atamayan biri bu kişi ben herhalde ya. Hiçbir şekilde elinin ayarı olmayan biri. Ay aa, bütün çöpler yere döküldü. Bu hep benim başıma geliyor. Yeter artık, bıktım ya. Bu arada kapıları ayağıyla açanlar bir like'lasın ya. Ben de bu abi gibiyim ama bundan sonra açmayacağım herhalde. Abi yaptığına yapacağına bin pişman <laughs> oldu ya. Aa, çok güzel. Basma basma, ayaklarına can batar. Oh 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 oh, çok kötü ya. Neden böyle bir şey yaptın? Evet, muazzam bir saç kesimi videosu olacak herhalde. Abinin saçlarının içine edilecek. Kesin sıfıra falan bastı ya. Aa, aa. Ay, çok kısa. Pişman oldun mu? Bir söyler misin bana lütfen? Ne yapıyoruz şu an? Gol atmaya çalışacağız. O minnak kaleye. Evet. Bunları atarsak kazanıyor muyuz derken gerçekten abinin bayağı profesyonel bir futbolcu olması diyorum. Bence bu abi yedikleri için bayağı pişman ya şu an. Boks yapacağız şu an. Gerçekten ablanın kafasına gelirse şaşırmam diyecektim. Aa, <laughs> çok kötü. Sandalye kapmaca oynuyoruz sanırım. Aranızda bu oyunu sevenler var mı? Ben bayılıyorum. Ama abla. Ya tamam, o bu oyunu bu kadar ciddiye alamazsın derken. <laughs> Aa, ne olmuş ya burada? Neden böyle bir şey yaşanmış? Birileri bu arabanın sahibinden bayağı nefret ediyor olmalı. Aklı olan hiç kimse park edilmemesi gereken yerlere park etmesin arkadaşlar. Gerçekten tam olarak bu durum yaşanabilir ya. Güzelim arabamızın içine edilebilir, inanamıyorum. Evet, engelli olmayan ama engelli yerinden geçmeye çalışan biri polislere yakalandı. Çok sevindim şu an. <laughs> İnanılmaz. İddia ediyorum engel taklidi yapmıyorsa benim de adım Sibel değil var ya şu an. O sarılı şeyin arkasına geçmeyin diyor ve sen de geçtin. Çok iyi yaptın. Ne oldu? Korktun mu abla? Yapma yapma yapma. Vallahi senin üzerine gelir var ya. Yer o seni, yer. Aha geliyor. Aa! <gasps> Korkunç. <laughs> Korkunç. Git bin arabana. Abi kimse sana kazara bulaşmaman gerektiğini öğretmedi mi ya? Var ya, ben de şu ablanın yaptığı gibi şeyleri beceremiyorum böyle. Gücüm yetmiyor maalesef. Sürekli böyle fail'lara uğrayan benim ya. O yüzden ben de artık kimseye böyle şakalar yapıp yaptığımdan pişman olmuyorum. Ha, ses çıkarmasınlar diye duvara vurdum. En nefret ettiğim komşuculuk hareketidir bu. Gerçekten aşırı ses çıkarırsam ve komşu bundan rahatsız olursa hiçbir şey demem. Çünkü bu sesimin farkındayımdır. Ama durup dururken de iki seslenişime tak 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 diye vurursa o komşuya. Nerede benim boks eldivenlerim? Ha? Nerede? Bak abla da ses çıkardı sandı. Taş düştü. Bütün her yer akvaryum suyu oldu. Balıklar da öldü. Tebrikler ya. Ama o nasıl bir dondurma alma olayı ya böyle. Çok iyi yaptım bu arada. <laughs> <laughs> Ama bayağı sinirli biri ya. <laughs> Neden arabasının içine attın? Ablanın siniri eşittir benim sinirim. Bunlar bir tuvalet mi yoksa çöp kutuları mı? Neden böyle bir şey yaptın peki? Durup dururken neden başınıza iş çıkarıyorsunuz? Al! Al bak! Sonu şu an hapishanede bitti bence. Evet, damacanadan su dolduruyoruz. Kesin su bitti ya. Of, bu olaydan nefret ediyorum ben. <gasps> Yapma yapma. <gasps> Nasıl ya? Böyle bir şey nasıl oldu? <laughs> Yine geçen yoldayız ve o şeritten normalde hiç kimsenin geçmemesi gerekiyor. Sadece aciliyet durumu olanların geçmesi gerekiyor. Ve bizim akıllı insanlarımız da oradan geçiyor. İçimden diyorum ki keşke bir polis arabası olsa da bir cezalarını verse ya. Ve şu an bu olay yaşanmış. Harbiden ben yaşamışım gibi içime su serpildi. Oh be. Oh be, bir de ceza girsin sana. Oh, bayıldım sana şu an. Engelli yerine park ettin, yine cezayı buldun. Gerçekten bu insanları da algılayamıyorum ya. Hayır, bir sürü yer varken neden engelli yerine park edersiniz ha? Sırf engelli yerine park etti diye ne yapmışlar, şuna bakın. Oh, canıma değsin, iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte yaptıklarından anında pişman olan insanların videolarına baktık. Siz hiç yaptığınızdan pişman oldunuz mu? Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.